Ne olacak?
Kızını istedin aldın. Bundan sonrasını sen düşüneceksin Tarık.
Siraç ortadan kalkmadan bu iş bitmez.
Nasıl ya? Hani sorun istemiyordun?
İstemiyordum. Ama artık her şey kontrolden çıktı. Geri dönüş yok.
Efendim Yusuf Bey.
Neredesin İdris?
Şebnem Hanım'ın küçük bir işi vardı da onun yanındayım.
Şebnem Hanım mı? Ne işin var oğlum senin? İdris, sen ne altlar karıştırıyorsun? Bana bak. Mahalleden kuşlar haber saldılar. Senin yeni mekanı yakmışlar.
Ne? Depoyu mu yakmışlar?
Ne olmuş?
Oo, dünyadan haberin yok oğlum senin. Kimlerle çalışmışız biz arkadaş ya? Sen anlaşılan birilerini fena halde kızdırmışsın. Bana bak. Eğer bizim anlaşmayı suya düşürecek bir şey yaptıysan seni kimselere bırakmam, kendim yakarım, haberin olsun ha.
Yok Yusuf Bey. Sizi temin ederim ki sorun yok.
Merhaba Yusuf Bey.
Şebnem Hanım.
Nasılsınız?
Şu oynadığınız küçük oyun olmasa daha iyi olacağız.
Hmm. Siz hiç merak etmeyin. Bu oynadığım oyun sizi inanılmaz derecede güçlendirecek.
Öyle mi? Nasıl?
E, bunu isterseniz buluşup konuşsak.
Hay hay.
O zaman benden telefon bekleyin.
Öyle olsun bakalım.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen be? Neyin peşindesin?
Bizim için elimden geleni yapıyorum Tarık. Merak etme, kontrol bende.
Siraç ölmesin diye uğraşmalar, elin adamıyla buluşmalar filan. Bana bak, beni çok hafife alıyorsun Şebnem. Eğer arkamdan bir şeyler çeviriyorsan beklediğinden daha çok yakarım canını.
Ben en iyisi bir mahalleye gideyim. Ne de olsa kimse tanımıyor beni. Ne var ne yok bir kontrol edeyim. Burada durmaktan iyidir.
O soysuza bunun hesabını soracağım. Benim depomu yakmak neymiş ona göstereceğim.
O halde amcamın söyledikleri doğru.
Evet. Ağrı'daki hesaplarda açık var. Ya orada bir şeyler dönüyor ama.
Nizam. Hemen Nizam'ı arıyorsun. Yarın ilk uçakla buraya gelmesini söylüyorsun.
Tamam.
Bir saniye hanımefendi. Kusura bakmayın Berat Bey.
Zeliha?
Konuşmamız lazım.
Eğer vasiyetin iptaliyle ilgili geldiysen konuşacak hiçbir şey yok.
Paradan daha önemli şeyler var Berat Altındağ.
Neyse ben çıkayım.
Benim yüzümden oldu Kürşat. Beni depoya çekmeye çalışıyorlardı. Nazım babayı benim yüzümden vurdular Kürşat.
Siraç, sakin ol artık. Kendine gel. Pelin'in sana ihtiyacı var. Tamam mı?
Evet. Seni dinliyorum.
Nazım Baba vuruldu.
Ne? Ne diyorsun sen Zeliha? Nasıl olmuş?
Bir de bana soruyorsun nasıl oldu? Ben de onu sormaya geldim. Nasıl oldu bu iş?
Ya sen neden bahsediyorsun Zeliha?
Yazıklar olsun sana. Nasıl kıydın zavallı adama?
O ne demek öyle Zeliha? Ben neden kıyayım Nazım babaya ya?
Anlamazlıktan gelme Berat. Adamların Nazım Baba'yı vurmuşlar.
Ne adamları ya? Sen ne diyorsun Zeliha ya? Benim adamlarım falan yok. Şunu doğru dürüst anlat Zeliha.
Anlatayım. Pelin kaçırıldı. Bil bakalım nereye? Senin depona. Nazım Baba nerede vuruldu? Senin deponda.
Ne deposu ya? Sen neden bahsediyorsun ya?
Bilmiyormuş gibi yapma Berat.
Benim o depoyla bir alakam yok.
Ya yeter!
Sana o depoyla bir alakam yok dedim. Anladın mı?
Yazık. Benim tanıdığım Berat yaptığının arkasında delikanlı gibi dururdu. Sen onu bile yapamayacak kadar aciz olmuşsun. Ama bu iş burada bitmedi. Bunun peşini bırakmayacağım.
İçinde bir yerlerde hala beni bilen, beni tanıyan bir Zeliha var. Bunu biliyorum.
Bırak.
Bırakmayacağım. Ben de geleceğim seninle.
Hayır.
Ben de geleceğim dedim. Gerçek ortaya çıkıp da benim yine hiçbir suçum olmadığını öğrenince bakalım ne yapacaksın Zeliha.
Berat. Vay, ofiste aşk başkadır ha. Hadi bakalım. <laughs> Ofis fantezisi.
Ne işler çeviriyorsun lan sen yine? Ha?
Film çeviriyorum lan. Görmüyor musun oğlum? Kamera var, yönetmen var. Ha? Oyuncular. Bir tek ben mi görüyorum yoksa? Kusura bakma birader, ben ne bileyim Zeliha'nın burada olduğunu. Öyle daldım işte içeri.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Vay be. Ulan ne biçim şirket olduk biz böyle ya.